Merhabalar, malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. onuncu sınıf T Y T fonksiyon konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. Kazanımlarımız var. Kazanımlarımız matematik öğretim programından arkadaşlar. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örneklerimiz Karekök Yayınlarından yine çok güzel örneklerim var. Konuyu özetleyen orta klasmanda böyle güzel örneklerim var. Hemen başlayalım. Ne diyoruz? Fonksiyonların grafiklerini yorumlar. Şimdi bir önceki derste doğrusal fonksiyonların, parçalı fonksiyonların ve bir, bir örnekte de mutlak değer fonksiyonların e, grafiklerini çizmeyi gösterdim. Şimdi de bunları yorumlayacağız. Hatta başka grafikleri de yorumlayacağız. Ne anlamda yorumlayacağız? Hangi noktada grafik hangi değeri alıyor? İşte artıyor mu, azalıyor mu? İşte tanım kümesi, görüntü kümesine, bunların hepsine bakacağız. Şimdi hemen bir örnekle başlayalım. Örneğimizde f fonksiyonu ne yapıyor arkadaşlar? Eksi üçte eksi iki değerini alıyor. X eşittir sıfırda eksi bir değerini alıyor. birde sıfır değerini alıyor. Bak sıfırda x sıfırda eksi bir değerini alıyor. Y ekseni arkadaşlar aldığı değerler. X ekseni de o ne o tanım kümesindeki değerler. Şimdi siyahımız nerede ya? Siyahı bir yerlerde bırakmışız herhalde. Hah, buradaymış. Şimdi bak şöyle diyebilir miyim ben? Birkaç hemen şey yazalım. Mesela f eksi üç. F eksi üç. F eksi üç kaç? Eksi iki değil mi? Bak x'te eksi üçü buldum. Nereye gitmiş fonksiyon? Eksi ikiye gitmiş. F sıfır. O zaman eksi bir. F bir sıfır. F birdeki değeri sıfır. Bak x eşittir birdeki değeri kaç? Y eksenindeki değere bakıyorum sıfır. F ikideki değeri bir. F iki bir. bir de F dört. X dörtteki değeri kaç? üç. F dört eşittir üç. Geldim buraya. F biri soruyor. X ekseninde biri bul. Buradayım. Y ekseninde nereye geldin? sıfıra. Zaten sıfır demiştik değil mi? F bir sıfır. F F iki. Hmm. F iki kaç? bir. Yani F'in içine bak burası bir değil mi? F iki bir. O zaman bir yazacağım. Yani bana F biri soruyor yine. F bir yine nedir? sıfırdır. F eksi üç. X ekseninde eksi üçü buldum. Nereye gitti grafik? Eksi ikiye gitti. Artı zaten onu söylemiştik. F dört. X ekseninde dördü bul. Nereye gitti grafik? üçe. Bu ikisinin toplamı ne yapar? bir yapar. Geldim tanım kümesi, görüntü kümesi davasına. Şimdi ben demiştim ki bir önceki videoda yine grafikle ilgili konuşuyorsak arkadaşlar fx'in değerleri y ekseninde, x değerleri de x ekseninde. Yani bağımsız değişkenler x'te, bağımlı değişken olan y'ler, fx'ler y ekseninde demiştim. Şimdi o zaman böyle bir f fonksiyonu verilmiş olsun bize. A, B, bakın A'da tanımlı değil yalnız, dikkat et. A'da C değerini ne yapamıyor? Alamıyor. A'da C değerini alamıyor.
A'dan B'ye kadar tanımlı. Nereden anlıyorum tanımlı olduğunu? Bak grafik bu alanda var. Şurada var mı grafik? B'nin sağında ya da A'nın solunda bir grafik var mı? Yok. Dolayısıyla tanım kümesi şu aralık. Yani A B açık, yarı açık aralığı. Diğer taraftan görüntü kümesine bak. A'dayken değerimiz ne? C olacak ama olamamış. B'deyken değerimiz ne? D. Bak bu aralıkta grafik var değil mi? Yine burada baktım mı? Bak bu arada grafik var. Yukarıda veya aşağıda grafik devam ediyor mu? Etmiyor. O zaman diyorum ki fx fonksiyonu A B aralığından C D aralığında tanımlıdır diyorum. Hocam iyi de buraya görüntü kümesi dedik. Değer kümesi daha büyük bir yer olabilir miydi? Evet olabilirdi. Evet olabilirdi. Ama şu anda ben bunu bu şekilde tanımlayarak f'i biraz da birebir örten yaptım. Oralara geleceğiz. Geldim buraya. Şekilde grafiği verilen fx fonksiyonunun tanım kümesi A, görüntü kümesi B'dir. Ha, tanım kümesi A, görüntü kümesi B. Buna göre A'yı, A kesişim B'yi bir de A fark B kümesindeki tam sayılar toplamı on iki eksi on ikidir ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakalım. Bak şimdi grafik nerede var? Hop şöyle bir şey yapalım. Kalemi düşürdük. A kümesi diyorum. Bak şimdi. G- tanım kümesi x ekseniydi. X ekseninde grafik nerede var? Bak bu eksi beş üç aralığında var bir kere değil mi? Eksi beş üç aralığında. Bak eksi beşin solunda veya eksi üçün sağında şu arada yok. O zaman A kümesi diyorum ki eksi beş eksi üç. Kapalı aralık dedim. Niye? Aralığın uç noktaları da bak dahil. Buradaki gibi açık bırakmamış. Burada açık bırakınca A'yı da buradaki C'yi de birini değer kümesine, görüntü kümesine, birini de tanım kümesine aralıklara dahil edemedim. Ama burada edebilirim çünkü uç noktalar dahil. Birleşim diyorum. Eksi ikiden nereye kadar tanımlı yine? ikiye kadar tanımlı değil mi? Bak bu arada grafik var. Burada var mı? Yok. Bu tarafta var mı? Yok. O zaman diyorum ki birleşim eksi iki, iki kapalı aralığı diyeceğim. Ha kapalı diyemiyorum. Bak ikideki ne? Açık. Değer kümesini sen dene. Bir de şuraya bak. Görüntü kümesi pardon değer diyorum. Görüntü kümesine bir de sen bak. Sen e, bir değerlendir. Görüntü kümesi nereden nereye gidiyor? Bak şimdi. Eksi birden başlıyor. bire kadar gidiyor. birden de dörde kadar gidiyor ama dört dahil değil değil mi? Bak bu arada grafikler var. Bak bu araya baktığım zaman bu arada grafik var. Görüyor musun? Şunun yukarısında veya bunun aşağısında grafik yok. Dolayısıyla görüntü kümesine ne diyeceğim? Eksi bir dört diyeceğim. Hı hı. Ne diyor bana? Buna göre A budur. Yanlış. Değil mi? A eksi beşe iki aralığı değildir. A kesişim B eksi bire iki aralığı. Ha şurası eksi bir arkadaşlar. Bunu düzgün yazalım. Ha ha. Şimdi bakalım kesişimi bu mu? Şimdi bu iki aralığın kesişimine bakacağım. Hocam ya ben göremiyorum bazen bunları diyorsan bak şimdi şöyle düşün.
Şöyle düşün. Eksi bir. Hı hı. Eksi bir. Bu kümede var mı? Var. Bu kümede var mı? Var. Bak eksi bir. Pardon yok. Bu küme, e, şurada yok. Şurada yok. Dikkat et. Burası eksi beş, eksi üç. Şurada var değil mi? Şurada var. Burada var. dört burada var. Burada var mı? Yok. iki burada var. Burada var mı? Var. Ha, o zaman diyeceğim ki eksi bir, bak A kesişim B diyeceğim ki eksi bir bu iki kümenin de elemanı, uç noktası. iki yukarının elemanı değil aşağının elemanı. O zaman iki de ortak eleman değil. Yukarıda yok, aşağıda var. İkisinin ortak elemanı değil ama sanki ikiye kadar gidiyorlar değil mi? Eksi bir, iki. Bu doğru oldu. Hocam tam anlamadım. Bak şöyle yap. Sen şöyle yap. Şöyle bir şey de yapabilirsin. Eksi beş, eksi üç. Bu A kümesi. Bir de eksi iki, iki mi? Tamam. Bir de bunun altına bir B çiz. B nereden nereye? Eksi birden dörde. Bak. Eksi bir şurada. Eksi birden dörde. Heh. Şura mı? Bu vatandaş da burası. Bak şimdi bu dahil değil. Ortak elemanlar nerede? Bak ortak elemanlar eksi bir, iki aralığında değil mi? Şu arada değil mi? Eksi bir dahil. Çünkü ikisinde de var. Şurada eksi bir var. iki burada yok. Burada var. Ortak olacaktı. İkisinde de olması lazım. Olmadığı için işaretleyemiyorum. A fark B kümesindeki tam sayıların toplamı eksi on ikidir. Ha. Şimdi A fark B'ye bakalım. A fark B ne olur? A kümesinden B'yi çıkartacağım. Şimdi bir kere eksi beş eksi üç aralığını alırım. Eksi beş eksi üç aralığını alırım. Değil mi? Başka? Bir de eksi iki birleşim eksi iki eksi bir aralığını alırım. Hocam niye eksi biri dahil etmedim? Bak şimdi. A'dan B kümesini çıkartıyorum. A'dan B'nin bütün elemanlarını çıkartıyorum. Şimdi buradan çıkartamam çünkü B zaten burada yok. Şurada var. Kimleri götürür? Eksi birden sağını götürür. Bak eksi birin sağını götürür. Eksi biri de götürür. O zaman eksi ikiden eksi bire kadar olan aralığı götürür. Toplamı tam sayıların toplamı on ikidir. Bu aradaki tam sayıların toplamı. Eksi beş, eksi dört daha. Eksi dokuz, eksi üç daha, eksi on iki. Bir de eksi iki var. Eksi on dört. Bu yanlış oldu. Yalnız iki diyorum. Umuyorum bir hata yapmamışımdır. Dırırırırırırt. Grafiği yorumlama. Evet, eksi on dört. Yalnız iki doğru arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oo, bayağı örnek var ha. Oo, çok güzel örnekler var arkadaşlar. yedi sekiz örnek var. yedi sekiz aynen. Hadi devam edelim. Fonksiyon grafikleri üç sorumuz var arkadaşlar. Şöyle çekileyim. Bir siz bakın. Gerçekten çok güzel örnekler. Bakmanızda fayda var diyorum. Ve ne yapalım? Hadi başlayalım. Şimdi ilkinde diyor ki verilen fx fonksiyonun grafiğine göre tanım kümesindeki eksi iki, eksi bir, sıfır, iki ve üç elemanlarının f altındaki görüntülerini bulun. Ya bana diyor ki bu adam. Hoppa. Kapak gitti. F eksi iki nedir?
F eksi bir nedir? F sıfır nedir? F iki nedir? Bir de F üç nedir? Tamam. X ekseninde eksi ikiyi buldum. Nereye gidiyor grafik? dörde. Hoppa. X ekseninde eksi biri bul. Grafik nereye gidiyor? ikiye. Evet. X ekseninde sıfırı bul. Noktayı yazmamışız. Grafik nereye gidiyor? bire. X ekseninde ikiyi bul. Grafik nereye gidiyor? sıfıra. X ekseninde üçü bul. Grafik nereye gidiyor? Eksi ikiye. A bitti bile. Geldim B'ye. Eksi bir iki. Bakın eksi bir iki yarı açık aralığının diyor. F altındaki görüntüsünü bulunuz. Şu kapağımızı şuradan alalım da. Evet. F altındaki görüntüsünü bulunuz. Şimdi eksi bir iki aralığı. Bak şimdi burayı şöyle kırmızıyla yazacağım. Eksi bir iki aralığı şurası değil mi? Şurası. Bu iki dahil, bu vatandaş hariç. Grafik nerede salınıyor? Bak bu arada, bu aralıkta grafik nerede salınıyor? Bir burada, bir şurada. Şurayı alamıyoruz, değil mi? Sonra buraya geliyoruz, buraya kadar. Bak şu arada mı salınıyor? Bak grafik görüyor musun? Şu ikisinin arasında. Kaç arasında? iki ile sıfır arasında. O zaman şöyle diyebilir miyim? F e, eksi bir ikinin görüntüsü görüntüsü ne olur? Şöyle eşittir diyeceğim. iki sıfır yani sıfır iki aralığı. Yalnız iki açık, iki açık. Hı hı. sıfır kapalı. Niye? sıfır değerini alıyorum. Çünkü ikiyi alabiliyorum. ikiyi alabiliyorsam sıfır değerini de alabiliyorum. Ama ee, eksi biri alamadığım için iki değerini alamıyorum. İki tarafından açık. Geldim ikinci örneğime. Bakın bu soruları arkadaşlar çok karıştırıyorsunuz. Bu ikisini çok karıştırıyorsunuz. Karıştırmayacaksınız bundan sonra. Güzel dinleyin. Bir de kendiniz ama mutlaka yapın. Kendiniz yapmadan olmaz. Aşağıda f fonksiyonun grafiği verilmiş. Tamam. Grafiğe bir göz at. Her zaman böyle bir önce bir dağınık modda bir bak. Grafikte ne var? Grafikte fonksiyon salınıyor işte. Eksi üçten üçe kadar vermiş bana. Arada bir noktalar vermiş. Tamam. Fx'in grafiği bu bak. Ucunda yazar kimin grafiğinin olduğu. Burada da genelde yazar. Bir de gx demiş. Gx x artı fx artı bir olduğuna göre g eksi iki, g bir, g eksi bir toplamı nedir? Hmm. Şimdi gel bakalım. Şimdi g eksi iki ne demek? Burada x yerine eksi iki yazarsam ne oluyor? Buraya da eksi iki yazıyorum. E buraya da eksi iki yazıyorum. Eksi iki artı bir. O zaman ne oldu? Eksi iki artı f eksi birmiş bu. Ha. F eksi bir nerede? X ekseninde eksi biri buldum. Nerede? Eksi ikide. Eksi iki ile eksi ikinin toplamı ne yaptı? Eksi dört. Ne yaptık hocam? Bana g eksi sordu. G eksi ikiyi sordu. X yerine eksi iki yazdım. E burada da yazdım. Eksi iki artı f eksi iki artı bir. Eksi iki artı bir ne yaptı? Eksi bir. F eksi bir. Fx'in grafiğinde x ekseninde eksi biri buldum. Nereye gitmiş? Eksi ikiye. Eksi iki artı eksi iki ne yapar? Eksi dört. G bire bakalım. G bir.
X'e yerine bir yazacağım. bir artı bir artı bir iki. Hı hı. bir artı f iki. bir artı f iki. X ekseninde ikiyi bul. Ulan bu noktaları da yazsak düzgün mü yazmışız? Yazmış mıyız? Dı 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 dım. Şurası birmiş arkadaşlar. Evet. bir artı f iki ne oldu? bir bu da. E bir artı bir ne yapar? iki yapar. Son olarak g eksi bir. G eksi bir. X eksenine eksi bir yazacağım. Nerede? X yerine eksiden deniyorum. X, eksi, x yerine eksi bir yazacağım. Evet. Eksi bir artı bir sıfır. F sıfır bulacağım. F sıfır. X ekseninde sıfır bul. Nereye gitmiş? Eksi bire. Eksi bir artı eksi bir. Ne yapar? Eksi iki mi yapar? E bu üçünü toplarsan ne yapar toplam? Eksi dört mü yapar? Eksi dört. Yes. Geldim buraya. Diyor ki bana şekilde fx eksi birin if fx eksi birin grafiği verilmiş. Ha. Fx eksi bir. O zaman ben mesela üç yazdığımda x yerine üç yazdığımda ikiye gideceğim. f ikiyi bulacağım yani. Ona dikkat edeceğim. Buna göre f sıfır sıfırdır. f bir artı f eksi bir sıfırdır. F eksi üç üçtür. İfadelerinden hangileri doğrudur? Ha. Şimdi bak şurayı biraz sileyim. Şu grafiği sileyim. Hı hı. Şöyle aldım. Evet. Karışmasın diye de kırmızıyla yazayım. Kırmızımız da burada. Şöyle bir çizgi çizeyim. Siyahla yazayım. Vazgeçtim. F sıfır sıfırdır. Şimdi bak. F sıfırı bulmak için ben burada x yerine ne yazmam lazım? bir yazmam lazım değil mi? Bak x yerine bir yazmam lazım. Yani bir eksi bir. E fonksiyon birde nerede? Eksi birde. E demek ki bunun sonucu neymiş? Eksi birmiş. Tamam. Bunun sonucu eksi bir. Yani bu vatandaş yanlış. Bak tekrar söylüyorum. Bu grafik fx'in grafiği değil. Dikkat et. F sıfır diyorsa sen direkt sıfır yazarak işi bitiremezsin. Ne yapacaksın? İçeriği kim sıfır yapıyor? bir sıfır yapıyor değil mi? X yerine bir yazdığında burada neredesin? birdesin. Ha buradasın bak. Bu nereye gitmiş? Eksi bire. O zaman f sıfır eksi birmiş. Geldim f bir artı f eksi bir muhabbetine. F bir. X yerine ne yazarsan f bire ulaşırsın? iki yazarsan değil mi? E neredesin o zaman? Bak x yerine iki yazdığımda nereye gidiyor? sıfıra gidiyor. Bu tamam. Peki f eksi bir nedir? F eksi bire ulaşabilmek için x yerine ne yazman lazım? Bu sefer sıfır yazman lazım. sıfır eksi bir. Değil mi? Tamam. Sıfırdaki değerine bak sıfır. Oldu mu? Bu ikisini toplarsan sıfır. Bu vatandaş doğruymuş. Bak bu doğru, bu yanlış. Tamam. İlki e, yanlış, ikinci doğru. Geldim üçüncüye. F eksi üç üç ifadesinden. F eksi üç eşittir üç. Şimdi f eksi üçe bakalım. İçeriye eksi üç elde edebilmek için bunun x yerine ne yazarsın? Eksi iki yazarsın değil mi? F eksi iki eksi bir. Peki grafik eksi iki de nereye eşit? Hop üç. Aa bak bu da doğru.
Hadi devam edelim. Arkadaşlar nefis bir sorumuz var. Bir grafiğe bakarak onun fonksiyon olup olmadığını nasıl anlarız? Şimdi bize tuzak olarak bir sürü grafik verecekler. Diyecekler ki bunların hangisi fonksiyondur ya da işte bu fonksiyonsa ne, ne, ne zaman olur, ne zaman olmaz gibi bir şeyler soracaklar. Şimdi biz ne yapacağız? Fonksiyon olmanın tanımını düşünelim. Şimdi şurada ben kısa yolu da yazdım ama orayı bir göz ardı edin. Çok uzun olduğu için yazmak zorunda kaldım. Aslında yazmayacaktım ama. Şimdi fonksiyon olmanın durumu neydi? Tanım kümesindeki elemanların değer kümesinde bir ve yalnız bir görüntüsü olacaktı değil mi? Yani tanım kümesini ben bir turist otobüsü olarak düşünürsem, değer kümesinde onların kalacakları otel olarak düşünürsem, buradaki her bir turisti burada bir otele yerleştirmek zorundaydım değil mi? Buradaki bir turisti yerleştirmesem problem var. Yani tanım kümesinde açıkta eleman kalmayacak. Burada açıkta eleman kalmayacak. Bir diğer olay, tanım kümesindeki her şöyle diyelim, tanım kümesindeki bir eleman otelde yalnızca bir odada kalabilir değil mi? Aynı anda iki odada kalamaz. Aynı anda iki odada bulunamaz. Dolayısıyla buradaki bir eleman, tanım kümesinden aldığım bir elemanın karşı tarafta bir ve yalnız bir görüntüsü olacaktı. Tamam. Peki bunu grafiğe nasıl uyarlarım? Diyor ki bana verilen grafiklerin tanımlandıkları kümelerde bir fonksiyon grafiği olup olmadığını belirleyiniz. Nerede tanımlı fonksiyon? Gerçek sayılardan gerçek sayılara tanımlı. Görüyoruz değil mi bunu? Şimdi o zaman tanım kümesi neresi? X ekseni. Tanım kümesinden aldığım ben her bir elemanın görüntüsünün olduğunu göstermem gerekiyor. Şimdi varsayalım ki ben şuradan bir eleman aldım. Şuradan aldığım elemanın görüntüsü var mı? Bak burada var. Diyelim ki şuradan bir eleman aldım. Bunun var mı? Var. Aşağıda bir yerde var. Şu ta uçtan buralardan bir yerden aldım. Bak grafik böyle aşağı indiği için aşağıda şöyle bir yerde kavuşacaklar. Aynı şekilde şuradan aldığım eleman bak burada. sıfır şurada. İşte eksi iki sıfırda. Burada sorun yok gibi. Burada sorun yok gibi. Yani buradaki tanım kümesindeki her elemanın karşı tarafta bir ve yalnız bir görüntüsü var gibi. Geldim buraya. Eksi iki sonsuz aralığından eksi iki sonsuz. Yani buradan buraya tanımlı. Bakın bu tarafta tanımlı değil. Okey. Reel sayılara. Eğer bunu reel sayılardan reel sayılara demiş olsaydı bir problem çıkacaktı. Ne problemi? Bak bu taraftaki elemanlar grafikte var mı? Yoklar değil mi? Bu tarafta grafik yok. Bu taraftaki elemanları demek ki otel odasına yerleştirmiyorum demektir bu. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Ama başka bir sorun var burada da. Ben şuradan bir eleman aldığım zaman bu elemanın görüntüsü nerede? Bir burada, bir burada. Adam aynı anda iki odada bulunuyor. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Hmm. Bu bir fonksiyon değil. Bu bir fonksiyon. Bu değil. Geldim buraya. Bu bir fonksiyon mu? Gerçek sayılardan gerçek sayılara, gerçek sayılardan gerçek sayılara gelmiş. Bakın buradaki elemanın görüntüsü hep bak var, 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 var. Hop iki üç aralığına geldim. Abi iki üç aralığındaki elemanlar, bak buradaki otobüste oturanlar, bunların otel odaları yok.
Şu arada görüyor musun? Bak bunların burada grafik var mı? Yok, görüyor musun? Burada olduğu gibi devam ediyor. Burada da bir problem var. Şimdi demek ki bazıları fonksiyon, bazıları değil. Ne zaman fonksiyon, ne zaman değil. Grafiğe bakarak ne yapacağım? Diyeceğim ki x ekseni tanım kümesiydi. Evet. Y ekseni değer kümesi. Tanım kümesindeki her elemanın değer kümesinden bir ve yalnız bir görüntüsü olmalı. Bu bir fonksiyon olma koşulu. Bu bir fonksiyon olma koşulu değil. Bu fonksiyon olmanın koşulu. Bunu pratik belirlemenin yolu grafikte tabii ki. Grafiğe tanım kümesinden y eksenine paralel olacak şekilde düşey doğrular çizmektir. Bakın düşey doğrular çiziyorum. Kırmızıyla çiziyorum. Bakın böyle düşey doğrular çiziyorum. Şöyle çizdim. Burada da burada burası tanım kümesi değil. Tanım kümesinden diyor. Tanım kümesinden y eksenine paralel olacak şekilde düşey doğrular çiziyorum. Bak böyle çizdim. Diyor ki bana eğer bu çizilen doğrular grafiği bir ve yalnız bir noktada kesiyorsa buradaki gibi bak grafiği hep bunlar bir ve yalnız bir noktada kesiyor. Bak bu aşağıda bir yerde kesiyor gibi. Ne yapıyor? Grafik bir fonksiyondur. Burada problem ne? Bak doğrular grafiği iki farklı noktada kesiyor. Problem ne? Bazı turistler var aynı anda iki odada bulunuyor. Buraya gelelim. Buradaki problem ne? Abi bazı turistler var, adamlar garibanlara oda vermemişiz ya. Bunlar ne bileyim otobüste mi ya da nerede kalıyorsa artık. Var mı problem? Tamam. Fonksiyon olma koşulu ne? Düşey doğrular çizeceğiz. Grafiği bir ve yalnız bir noktada kesiyorsak fonksiyon. Eğer kesmiyorsak ya da iki farklı noktada kesiyorsak ya da birden fazla noktada kesiyorsak fonksiyon değil. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, son üç sorumuz. Bundan sonraki grafikle ilgili meseleler iki soruluk bir kazanım. İki soru çözeceğim orada da fonksiyonların gerçek hayatta kullanılması. Şimdi gelelim sorularımıza. Ben böyle bir kenara çekileyim. Bir siz bakın. Bir hata yapmış mıyım? Bir de ben de bakayım. Sanırım yok. Hı hı. Evet. Diyor ki bize soldakinde verilen grafiğin bir fonksiyon belirtip belirtmediğini bulunuz. Şimdi ne yapıyorduk? Düşey doğru testi yapıyorduk değil mi? Düşey çizdiğimiz her doğru grafiği bir ve yalnız bir noktada kesmeliydi. Bu neyi garanti ediyordu bana? Turist otobüsündeki her yolcunun, her turistin bir otel odasına yerleşmesini garanti ediyordu değil mi? Okey. Şimdi düşey doğru testimizi yapalım. Şöyle siyahla çizeyim. Aa, çizdik, çizdik, çizdik. Evet, evet, evet. Şu bakın mavinin üzerinden çizdiğim anda bir problem var. Şuralarda da sanki problem var. Görüyor musun? Bak burada da sanki problem var. Ama buralarda yok gibi. Tanım kümesine bak. Gerçek sayılardan biri çıkarmış. Tanım kümesine bir dahil değil. Demek ki bu mavinin üstünden çizdiğimde E, bu mavi doğru, bu kesikli doğru çizmiş ya. Bu mavi doğru arkadaşlar e, tanım kümesine dahil olmadığı için oradan çizdiğim zaman aa grafiği kesmiyor dememin bir anlamı yok. O tanım kümesine değil çünkü. Tamam. Ama ben eğer bu biri kaldırsam, desem ki gerçek sayılardan gerçek sayılara fonksiyon, fonksiyon bir noktası tanımlı olmadığı için ne olmayacak? Fonksiyon belirtmeyecek. Şu anda belirtiyor. İyi de hocam şurada sen iki tane doğru çizdin. Bak bunlar grafiği de pek kesmiyor gibi. Doğru, haklısın. Ama bizim bu grafik üzerine çizdiğimiz bu kesikli doğrulara asimtot diyoruz biz. Nasıl bir cümle kurdum şimdi, çok enteresan oldu ama anlatım bozuklukları da dolu. Neyse. Asimtot diyoruz. Asimtotun anlamı şu. Fonksiyonun grafiği buna sonsuz derecede yaklaşıyor ama doğu değmiyor, dokunmuyor. Tamam mı? Olabildiğince yaklaşıyor ama. Yani bunun yani dibindeki, yani şu dibindeki bir nokta bulsan da çizsen bu mutlaka grafiği kesecek, tamam mı? Aynı şekilde burası için de geçerli. Şunun dibinde bir nokta bulsan buradan çizsen bu kırmızı vatandaş bunu aşağıda bir yerde kesecek. Tamam. Bu o yüzden bir fonksiyon ama biri dahil etseydim fonksiyon olmazdı. Geldim ikiye. Aşağıda fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Diyor ki bana dı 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 hangileri doğrudur? Bu arkadaşlar bir, iki, üç yazan soru tipleri biraz zor soru tipleridir. Bunlara dikkat etmenizi, özellikle dikkat etmenizi öneririm. Çünkü ne yapıyorsunuz? Yorum yapıyorsunuz burada. Bir şey bilmeniz lazım. Bir de buradan bir yoruma gitmeniz lazım. Diyor ki bana f fonksiyonun sıfırları eksi üç, sıfır ve üçtür. Şimdi f fonksiyonun sıfırları ne demek? F fonksiyonun sıfır değerini aldığı noktalar demek. F fonksiyonun sıfır değerini aldığı noktalar. Kim onlar? Bak fonksiyon nerede sıfır değeri almış? Eksi üçte almış. sıfırda almış. Bir de nerede almış? üçte almış. Doğru mu? Doğru. Bak f eksi üç, f sıfır, bir de f üç değeri neymiş? Sıfırmış. Burası okey. Bir doğru. Hı hı. Geldim ikiye. F k artı bir eşittir sıfır eşitliğini sağlayan k gerçek sayıların toplamı eksi üçtür. Şimdi o zaman şöyle mi? Bak şimdi. K artı bir. Şimdi f ne zaman sıfırdı? Eksi üçte sıfırdı. K artı bir eksi üç ise k ne olur? Eksi dört olur. K artı bir e, sıfırsa k ne olur? Eksi bir olur. K artı bir üç ise k ne olur? iki mi olur? E bu vatandaşları toplarsan ne yapıyor? Eksi dört, eksi beş, eksi üç mü? Toplamları ne yaptı? Eksi üç yaptı. Bir bir şey kontrol edeceğim çünkü bunları yanlış yazmamışımdır umarım. Okey. Tamam. Evet. Eksi iki, bir, sıfır, üç. Tamam. Sonuncuya bakıyorum. Şimdi burası da tamam. Şimdi ne yaptım? Bu sıfır eşitliğini sağlayan değerler ne? Eksi üç, sıfır, üç. E içeriye eksi üç yapan k değerine baktım. Eksi dört. sıfır yapan k değeri eksi bir. üç yapan k değeri iki. Ee, bu da doğru. Hı hı. Üçüncüye geldim. Eksi iki bir aralığının f altındaki görüntüsü sıfır üç kapalı aralığıdır. Şimdi bak eksi iki bir aralığını bulalım tanım kümesinde. Şurası mı? Bak şurası mı?
Bu aralıkta fonksiyon ne yapıyor? üçten başlıyor. Bak üçten başlıyor. Nereye kadar gidiyor? Eksi ikiye kadar gidiyor. Ha, eksi iki bir aralığının o zaman f altındaki görüntüsü sıfır üç olamaz. Neresi olur? Eksi iki üç olur. Tamam. Bak şöyle diyelim. F eksi iki bir aralığının görüntüsü. Şunu köşeli çizme. Şunu köşeli çiz. Evet. Ne oldu? Ee, eksi iki üç. Hı hı. Tamam. Eksi iki bir aralığını neye dönüştürüyor? Eksi iki üçe dönüştürüyor. Şimdi bir şeye dikkatini çekeceğim. Bir şeye dikkatini çekeceğim. Burayı böyle matematikte daha haşır neşir olmak isteyen arkadaşlar biraz daha dikkatli dinleyebilirler. Şimdi bak dikkat edersen eksi iki bir aralığının boyu üç birim değil mi? Eksi iki üç aralığının boyu kaç birim? beş birim. Dikkat edersen ben bu aralığı bu aralığa dönüştürebilmişim. Yani eşleyebilmişim. Şöyle bir şey yani. Burada daha az yolcu vardı gibi değil mi? Buradaki yolcu miktarı az. Oda miktarı fazla ama odalar da dolmuş. Nasıl olmuş bu ya? Bunu bir düşün. Ee, bunu bir düşün. Bunu düşünürken kime bak? George Cantor'a bak. Cantor. Cantor diye yazılıyor. Cantor. Tamam. Geldik buraya. Şekildeki f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Fx üç denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Arkadaşlar çok basit. Ne yapacaksın? X ekseninde bak fx üç diyor. X eksenine bakma. X ekseninde diyordum. Y eksenine bak. Oradan x eksenine in. Y ekseninde üç. Nerede alıyor üçü? Bir burada alıyor, bir burada alıyor. Ne zaman? Bak f eksi üç üçmüş. Bir de kim üçmüş? F dört üçmüş. Çözüm kümesi ne oldu o zaman? Çözüm kümesi ne oldu? Eksi üç, dört kümesi oldu. Arkadaşlar fonksiyon grafikleriyle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Gerçekten çok güzel örnekler çözdüğümüzü düşünüyorum. Güzel konuyu özetledik, detaylandırdık. Bundan sonra fonksiyonların gerçek hayatlarla, hayatlar, hayatta kullanılması ile ilgili kısa bir kazanım var. Ondan sonra da e, birebir fonksiyon, örten fonksiyon, ters fonksiyon, bileşke fonksiyon uygulamaları olacak. O videolara da beklerim. Bundan önceki diğer videolara da gitmenizi öneririm. Eğer ilk defa burayı izlediyseniz. Hepinize sağlıklı günler ve başarılar dilerim. Hoşça kalın.